Neredesin Ayaz? Nerede?
Nereye götürüyorsun hastayı? Burası depo.
Doktor röntgen çekin dediydi de karıştırdım zar.
Geldiğiniz koridoru geri dönün. Hemen soldaki ilk oda.
Sağ ol kardeş.
Sen. Senin ne işin var burada?
Doktor bey sizden röntgen istememiş. Karışıklık olmuş.
İstememiş mi? Kardeşim bana hastayı götür dediler, ben de götürdüm. Nereden bileyim?
Ayaz.
Canım. Yeter. Sana dillere destan bir düğün yapacağım.
Ben bakarım.
Merhaba, iyi günler.
Aslan, ne konuştuk biz?
Merak ettim. İpek. Kim gelmiş?
Anket için gelmişler baba.
Kısa bir anketimiz vardı.
İyi. Hadi ben içerideyim.
Konu neydi?
Payas Belediyesi'nin Ramazan etkinlik alanındayız. Efendim burada çok güzel bir uygulamayla karşılaştım. Şimdi Ramazan etkinliklerinin olduğu yerlerde bazı ürünler satılıyordu. Burada 4 noktada ürünler var çocuklara ama bir farkı var diğer yerlerden. Burada bedava. Kolay gelsin, hayırlı Ramazanlar.
Sağ olun.
Neler var?
Osmanlı macunu var.
Allı güllü mü var?
Allı güllü Osmanlı macunu.
Hangi çeşitleri var?
Nane, portakal, çilekli.
Kaç liradan yiyor çocuklar bunları?
Efendim?
Kaç liradan yiyor çocuklar bunları ya da misafirler?
Bunlar büyük olursa bedava, küçük olursa yine bedava.
Bedava değil mi? Ne güzel vallahi, işte onu merak etmiştim.
Aynen.
Böyle olunca güzel de oluyor. Şimdi burada o var. Şurada ne varmış? Kolay gelsin.